Ücretli öğretmen SGK çıkış işlemlerini yapacağız. Ücretli öğretmenimiz dönem ortasında ayrılınca ya da eğitim öğretim bitince SGK'dan çıkış işlemi yapmamız gerekiyor. Arama motoruna SGK çıkış yazalım. Burada açılan sayfada en üsttekine tıklayabiliriz. Buradan böyle bir sayfa çıkıyor karşımıza. Kullanıcı adımızı, sistem şifresini ve iş yeri şifresini girmemiz gerekiyor. Şifrelerimizi girdik. Karşımıza böyle bir sayfa çıktı. Hatırlarsanız ücretli öğretmenimiz okulumuza işe başladığında buradan sigortalı işe giriş bildirgesi düzenlemiştik. Aynı yerden burada da bakın sağ tarafta sigortalı işten ayrılış bildirgesi çıkış işlemlerini yapacağız. Buraya tıklıyoruz. Burada sigortalının TC kimlik numarası. Hangi ücretli öğretmenimizin çıkışını vereceksek onun TC'sini girelim. Buraya girmiştim ben. İşten çıkış tarihi. Burası önemli. Bir örnek üzerinden gidelim. Mesela öğretmenimizi biz 19.06.2023'te çıkışını vereceğiz. Biz bu işlemi 10 güne kadar yapmamız gerekiyor. Çıkış tarihinden itibaren 10 güne kadar, yani ayın 29'una kadar bizim buradan SGK çıkış işlemini yapmamız gerekiyor. Eğer ki 13'üne girseydik, 13'üne çıkış verseydik yarın son gündü. 10 gün içerisinde bu çıkış işlemini yapmamız gerekirdi. Bizim çıkışımız 19.06.2023. Bul dedik. Böyle bir sayfa çıktı. Öğretmenimizin sayfası çıktı. Buradan meslek adı yaz kısmı var. Buraya öğretmenimizin branşını yazalım. Yazılan meslek adına göre liste getir. Hemen yanında. Buraya tıklayalım. Tıkladığımızda şu meslek adı kısmı sadece fizik olarak sınırlandırdı. Bizim bulmamızı kolaylaştırır bu şekilde. Bizimki fizik öğretmeni. Nerede? Uygun olarak. Burada fizik öğretmeni orta öğretim 23.30.08. Buna tıklıyoruz. Bakın <clears throat> burada SGK meslek kodları var. SGK meslek kodları. Buradan CTRL F deyip fizik öğretmeni deyip arattığımızda bakın buldu burada. Kodumuz burada. Biz her ay bildirge yaptığımızda hatırlarsanız her ay maaş yaparken böyle sigortalı hizmet listesi çıkarıyorduk. Burada kodları yazıyor. Bu kodların SGK meslek kodlarına uygun olarak öğretmenin branşına uygun olarak girilmesi gerekiyor. Biz zaten bunları yapıyoruz. Siz de yapmışsınızdır. Buradan iki tane ay çıktı. Mayıs ve Haziran. Mayıs'ı ellemiyoruz. Şu anki ay yapacağız. Belge türü için aşağıdaki kutuya tıklayınız diyor. Tıkladık. Buradan 13 nolu belge. Tüm sigorta kollarına tabi olup işsizlik sigortası primi kesilmeyenler. <clears throat> Buna tıklıyoruz. Gün sayısı Haziran puantajınızı yapmış olmanız gerekiyor.
Haziran puantajınızda gün sayımız mesela örneğin 13 gün olsun. 13 gün girdik. Burada hak edilen ücret. Hak edilen ücret Haziran ayında öğretmen hesabına net ne kadar yatacak onu soruyor. Bakalım. Net yatacak 3968,38 yazalım. 3968,38. Prim ikramiye ve bu nitelikteki istihkak diyor. Yani brüt olanı soruyor. Şurada sigorta matrahı kısmında 4614,40. 4614,40 girdik. Eksik gün sayısı, biz öğretmenimizi ayın kaçında ayırmıştık? Bakın burada yazıyor 19.06. Burada da yazıyor 19.06. Kaç gün girdik? 13. 19 eksi 13 yani 6 gün eksik gün sayımız var. Eksik gün nedeni için aşağı tıklayınız diyor. Tıkladık. Eksik gün nedeni burada 13 numara neredeydi? Şurada. Diğer nedenler. Diğer nedenler seçebiliriz. Ücret yüzde usulü alınıyor mu? Hayır kalsın. İşten ayrılış nedeni boşluğa tıkladık. Buradan 22 numara diğer nedenler tıkladık. Şurası boş kalacak. Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı iş kolu. Burada 10 numara ticaret, büro, eğitim ve güzel sanatları tıklıyoruz. Burası hayır kalacak. Şu an bitti. Öğretmenimizin çıkış girişlerini yaptık. Buradan ileri diyoruz. Bu sayfa geldi. Bu sayfada onayla çok önemli. Onaylamazsak işlemimiz yapılmaz. Burada alttan onayla diyoruz. Bu ekran geldi karşımıza. Onaylama çıkış işlemimiz bitti. Buradan sağ üstte işten ayrılış bildirgesini yazdır da diyebilirsiniz soldakini. İsterseniz buradan PDF dökümü de alabilirsiniz. Bundan iki tane çıktı alacaksınız. İmza mühür yapacaksınız. Birini ilçeye, birini de kendi dosyanıza koyacaksınız. Ücretli öğretmen işten ayrılış çıkış işlemleri bu kadar.